Sabah işe gitmek için dışarı çıktınız, hava serin. Saat öğlene yaklaşırken bir anda bahar havası hakim oluyor. Tam güneşe alışıyoruz, akşam tekrar soğuk çıkıyor karşımıza. Yaklaşık 15 gündür böyle bir döngünün içindeyiz. Dolayısıyla ne giyeceğimizi de şaşırıyoruz aslında. Ama sorun giysi seçememek değil aslında, hastalık. Çünkü bu havalar tam da hastalık havası. Çevrenizde çok hasta olan vardır eminim. Kötü haber, buna şimdi bir de toz taşınımı eklenecek. Peki nereyi ne kadar etkileyecek?
Bir giydiriyorum bir çıkartıyorum yani.
Hava bir sıcak,
Sıcak olduğu zaman çıkartıyorum.
bir soğuk.
Soğuk oluyor, buz gibi oluyor hava.
Güneş ya yakıyor ya da bulutların arkasına saklanıyor.
Bu gizli bir güneş olabilir.
Havaların kafası karışık ama dikkat, çünkü şimdi de yağmurlar kapıda, hem de tozla karışık.
Bir toz taşınımı söz konusu bugünlerde.
Mont, tişört, hırka, bugünlerde elimizi neye atsak pişman oluyoruz. Çünkü ya bunalıyoruz ya da üşüyoruz.
Bir gün soğuk oluyor, bir gün sıcak oluyor. Belli değil yani İstanbul'un havası.
Havalar karışık olunca insanların da kafası karışık oluyor. Haliyle dışarı çıkarken ellerden montlar, hırkalar düşmüyor.
Günün ayrıca en yüksek sıcaklığı olan saat 15 civarlarında da tişörtle bile gezebilir belki hareket halinde olanlar.
Gün içindeki sıcaklık farkı ve rüzgar alerji ve solunum enfeksiyonlarını da beraberinde getiriyor.
Sıcaklıklar şu anda yüksek. Yaklaşık olarak 17 derece, 19 derece sıcaklıkların düşmesiyle beraber üşüyoruz.
Bir sıcak oluyor, bir soğuk oluyor. Yani çocuklar böyle bir hastalık da oluyor.
Rüzgar, havada uçuşan parçacıklar ve bu arada kapalı ortamda olmakla birlikte haylice hastalıkla karşılaşır olduk.
Hem hapşırıp hem öksürüp bir geçirebiliyoruz.
Hepsi bir arada
Hepsi bir arada olabiliyor yani.
Değişen hava koşulları insanların biraz hazırlıksız yakalanmaları demek.
Yurt genelinde sıcaklıklar mevsim normallerinin üstünde olsa da yağışlar kapıda, üstelik de toz taşınımıyla birlikte.
Suriye'den tozları da, o çöllerdeki tozları da bizim ülkemize doğru taşıyor şu anda.
Ülkemize Güneydoğu Anadolu bölgesinden giriş yapmaya hazırlanan toz taşınımı 9 ildeki sağanak yağışla birleşince akıllara geçtiğimiz yıllarda yaşadığımız çamur yağışları geldi.
Doğu Anadolu bölgesinin işte güney kesimleri çok etkilenecek bundan. Asıl bütün Türkiye'yi etkilemesi beklenen gün ise Perşembe günü.